Kaba olarak değerlendirirsen, mali plan yapamazsın. Benim deneyimime göre, gelirinden fazla harcama yapan hiç kimsenin zengin olduğunu görmedim. Örneğin, maaşınızın beş milyon won olduğunu varsayalım. Ancak, her ay altı milyon, yedi milyon veya hatta on milyon won harcarsanız, mali durumunuz hızla kötüleşecektir. Özellikle günümüzde kredi kartlarının sık kullanılmasıyla, bankadaki paranın nasıl harcandığını görmek zorlaşıyor, bu da harcama yönetimini güçleştiriyor. Sonuç olarak, önemli olan altı ay, bir yıl ve üç yıl sonrası için somut finansal hedefler belirlemektir. Ne kadar başlangıç sermayesi toplanacağını ve bununla ne yapılacağını planlamalısınız. Hedef belirlemeden sadece mevcut harcamalara odaklanırsanız, birikim yoluyla varlık oluşturmak zorlaşır ve gelecekteki mali istikrar uzaklaşır. Bu